Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun ismi bilmiyorum. Yeraltı savaşı oynayacağız. O zaman videoya geçelim. Burada bir yer var suyla. Benim tünel diyorlar. Benim tünel diyorlar. Del del. Ya Ted de öldürülmez. Challenge ama yani şey. Bunda iyi vuruyor yani. Adamlar Ted de öldürüyor beni. Konuşalım. Aa. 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 Da. Da. Da da da. Da. Evet su içeceğim, bir adam bulmaya çalıştım. Taçta. Sudan da içelim. Bunu şöyle tazalım. Ben burada tazıp geliyorum. Şuradan da içelim. Ana dur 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 dur. Ben o. Nasıl doğradım bir de. Benim bastırı bulmam lazım. Şimdi gelecekler buradan mal da bir tane. Ananız. Mecbur bastı nereden gideceğiz işte? Biz nereden gideceğiz basta be ya? Şunu öldürebilsem var ya. Öyle bir şey oluyorum ki. Tırman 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 tırman. Dayı bekle bekle. Dayı bekle. Vuracağız elbet. Dur mal bir bekliyorlar. Vur işte vur. Bunlar hiç uyumuyor. Bayram çalındı. Bayram çalındı. Gel lan buraya. Gel. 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 Dersin oğlum. Del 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 del. Del kaçacak bir yerin yok. Elbet öleceksin. Evet elbet. Canın. Artık ayırıklı video atacağım çünkü yani neden olmasın. Aferin lan da sana. Bir botu da verecek. Satın satın. Kaç kişi öldürdün lan? Haberin var mı sen? Oh içinden de içtim. Şurada biri var mı? Yok, biz gidelim buradan. Mavi bayrağı yere geçirdi de onlar bizim herhalde değil mi? Tam tersi olamaz yani. Şuradan dit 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 toz toz. Toz adamlar da gelecek. Toz. Yürü toz. Toz bunu yaparsın. Yürü toz. Toz toz toz. Toz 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 toz. Dur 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 dur. Heh vur vur vur. Vur teter teter. Teter teter tartmıyor bunlar. Tartmıyor bunlar, tartmıyor. Toz toz toz. Ben tartmam şu anda ama. Benim tartmam da evet.
Hop hop hop. Wow, ne yapacaksın şimdi bana? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? He, ne dersin? He. Ben de öyle diyordum senden de. Yani ben de yenileyim de öleyim de. Sen bari çal da biz de de. Edet de siz tazanat da. Hemen hindi içse buraya alacağız. Şu bari taraya götürme. Götürene kadar ölmemem lazım. Ölmeyeceğim de. Abi yol aç. Abi yol aç. Adamsın. Ben adamım oğlum. O kadar şey verdim burada mücadele. Sen bastın. Ha biz şey tamam ben tortum ya. 50 points. Points mi de PTS? Hiç anlamıyorum. Osmanlı da videoyu söyle turuncumuzu aldık. Bir bok yapamayacağız ama yine de ediyoruz. Söyle de çalış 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 çalış. Duymasın ben de önce söyle yapıyorum da insan yok önümde. Neden saat söylesin? Bana öldürecekler zannettim ama öldüm. Abi canım şu kadar kaldı ya. Az kaldı. Evet tamam. Tamam fırsat yok. Bu savaşı yenebilirsin. Yani yeniyoruz da. Bizim puana bak. Kırmızıya bak bir de onlarınkine bak. Maviye. Ya, yeniyoruz. Bak artık bir dostum. Dünkü video biraz kötü oldu evet. Sen önümde neydin? Evet dünkü video biraz kötü oldu. Kötü oldu. Çünkü mal mal etrafta dolaştım. Pek bir şey yapamadım. Adamlar bana yaptı trollü. Söyle derse. Ha burada insan yap. Buradan düz gideceğiz. Bir batıyormuşum. Ehliyet şuradan çıkıyormuş. Bir daha asla buraya oturlanmam. Hatta asla bile inmem sürterden. Tos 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 ben onların teresine bir şeyler yapmaya gidiyorum. Bayan iade edildi. Evet biz çalacağız bari. Biz çalacağız. Ben söyleyeyim abicim. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz ne olur. Ne olur. Abi sen benim içimden geçeceksin anız. Oh. Oh. Ananız. Oh. Ver dayı. Ver dayı. Ver bacım. Ver bacım. Bacım ver bacım bacım. Bacım bacım. Oh. Abi bayağı çal. Bir daha çal. Bir daha çal. Çal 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 çal. Çal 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 çal. Adam gibi çal lan. Adam gibi çal. Adamın artistliğini boz. Senin ben. Neyse.
Lan sen nereden geldin bizim? Oh nasıl öldürdüm oh. Şimdi şuradan gidelim gidelim. Gidelim. Ne yapacağız basta? Basta bir şey mi var yapacağımız? Basta bir şey yok ki. Ben toyuyorum arkadan. Sen için öldüm. Bak hakkını helal etmezsen senin de yağına diyeyim ha ona da ya. Tez. Ha yine buna oğlu ve buradan derecek. Biz de izleyecek miyiz valla? Dövüşeceğiz lan tabii. Dövüşeceğiz lan tabii. Dövüşeceğiz dövüşeceğiz. Adam san dövüş lan. Dövüş lan. Dövüş lan. Dövüş lan. Dövüş lan. Dövüş lan. Seviye atladım. İlk defa değil. Şimdi alta bassam kaç seviyem lan? Yani oyunda biraz düzelim de onun. Oh şu adamı öldürdüm ya. O bana yeter. Tost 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 diye aldım lan ben sizden. Ne var adam ateş ediyor zannettim yani ya. Ölüm patladı. Savaş var. Savaş oluyor ananız. Ananız. İkisini bir doğradı. Vallahi ananı. Şimdi onlar dercek benim ağzıma sıçacak. Evet. Yani hayatın son dakikalarını mutlu bile geçiremedim lan. Ananız. Ben bunları doğuruyorum ha. Ben bunları doğuruyorum. İster derseniz de dermeseniz de vallahi yendim sizi ben. Ona da ona doyuyor, ona doyuyor, ona doyuyor. Ananı, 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 ananı. Adamsın. Kral gibi ya. O bana adam lafı sordu. Şey sordu bana, o öldürmeden beni duymayacak ya. Öldüremezsin ki. Abi bayrağı çal. Bayrak yok ki. Ne Mehmet der. Ahmet. Ahmet, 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 Ahmet. Oyunun payasını öldürdüler. Niye öldürüyorsunuz? Ben orada bir sürü şey yapıyordum. Acaba neler yapıyordum? <laughs> Sata sata. Şimdi gidelim biz buradan. Bunlar buraya şey açmış vallahi. Şuraya bir araba çekin, şuraya bir sandalye, şuraya köfte çekin. Allah o kadar büyük lan. Dit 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 dit. Vallahi bu onun 30 dakika daha var. Yani birazcık daha oynayıp sonra videoyu kapatayız, oldu mu? Ben de yani tas dakika çekebiliyorum videoya. Daha bunun editi var, daha bunun saat. Yok ya aslında birazdan paylaşayım diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum diye. Ezam, ezam bak.
Ben burada mal mal bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı istiyorsanız bana abone olun. Ve bay bay. Abone olmayı unutmayın yoksa diyeceğim yana diye.